Esselamu aleyküm. Sevgili öğrenciler, kıymetli arkadaşlar, kelam dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 3. ünite değerlendirme sorularının çözümünü yapacağız. Çoktan seçmeli sorularla başlıyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Aşağıdakilerden hangisi mezheplerin ortaya çıkmasında etkili olan faktörlerden değildir? A. Yabancı kültür ve medeniyetlerin etkisi. Bu var. B. Hilafet meselesi. Bu da var. C. Sosyal sebepler, toplumsal sebepler de var. D. İslam'ın insana tanıdığı fikir hürriyeti. Bu da var. E. Ekonomik sebepler. Evet, bu yok arkadaşlar. Mezheplerin ortaya çıkmasında ekonomik sebepler yoktur. Yani kişiler para kazanmak için mezhepleri ortaya çıkarmamışlardır. Ekonomik sebepler yoktur. Doğru cevap E seçeneği. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ehli sünnetin genel prensipleri arasında yer almaz? A. Var olan her şeyin yegane yaratıcısı Allah'tır. Evet, bu var. B. İnsanlar hür irade sahibidirler ve yaptıkları işlerden sorumludurlar. Evet, bu da var. İnsanların cüz'i iradesi vardır. Yaptıkları işleri bu iradeyle yaparlar. C. Hilafet nasla belirlenmiştir. Yani devlet başkanlığı yahut da yönetimi, İslam devletinin başı Kur'an ve sünnetle belirlenmiştir. Bu yok. C seçeneği doğru cevap. D. Allah insanlık tarihinin her döneminde peygamber göndermiştir. Evet, doğru. E. İman dil ile ikrar ve kalp ile tasdik etmektir, tasdiktir. Bu da var ehli sünnetin görüşleri arasında. Doğru cevap C seçeneği, hilafet nasla belirlenmiştir. Yani halifelik Kur'an ve sünnetle belirlenmiştir diyor. Hayır, hilafet, halifelik Kur'an ve sünnetle belirlenmemiştir. Bu konuda ayet ve hadis yoktur. Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ebu Bekir halife seçilmiştir. Ama bununla ilgili ayet veya hadis yoktur. Üçüncü madde, aşağıdakilerden hangisi Murci'nin görüşlerinden değildir? A. İman, bilgi ve tasdikten ibarettir. B. İman artmaz ve eksilmez. Evet, bunlar Murci'nin görüşlerinden. C. İşlenen günahlar imana zarar verir. D. İmanın dil ile de söylenmesi lazımdır. E. Cennet ve cehennemin sonu vardır. Evet, bu da Murciye'nin görüşü. D seçeneği de Murciye'nin görüşü. Ama C seçeneği işlenen günahlar imana zarar verir diyor. Hayır, Murciye'ye göre işlenen günahlar imana zarar vermez diyor. Zaten Murciye ehli sünnetten bu gibi Konulardan ayrılıyor. Evet, vermez diyorlar ama burada verir demiş. Doğru cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Mutezile'nin doğuşunda etkili olan faktörler arasında değildir? A. Tercüme faaliyetleri. B. İbadet, muamelat konuları. C. İnsanın iradesi ve kader tartışmaları. D. Büyük günah tartışmaları. E. Felsefi akımlara karşı dinin savunulması. Evet, etkili olan faktörlerden değildir diyor. B seçeneği ibadet, muamelat konuları fıkıh konularına giriyor. Oysa ki Mutezile itikadi bir fırkadır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Diğer seçenekler Mutezile'nin ortaya çıkmasında etkili olmuştur ama B seçeneği etkili olmamıştır. C grubundaki sorularımız boşluk doldurma. Aşağıdaki cümleleri soldaki kutucukta verilen kelimelerle tamamlayınız. Bu kelimeleri bu boşluklara uygun bir şekilde yerleştireceğiz. Nokta nokta Hazreti Ali'yi sahabenin en faziletlisi olarak gören ve Hazreti Peygamber'in onu halife tayin ettiğini iddia eden mezheptir. Nokta nokta nedir? Evet, Şiilik. Şia dediğimiz mezhep Hazreti Ali'yi ne yapıyor? Sahabenin en faziletlisi olarak görüyor. Hazreti Peygamber'in onu halife tayin ettiğini iddia ediyorlar. Birinci halifenin Hazreti Ali olması gerektiğini söylüyorlar. İkinci cümle, Sıffin Savaşı'ndan sonra gerçekleşen nokta nokta olayında Hazreti Ali'yi destekleyen hariciler Hazreti Ali'den ve ordusundan ayrılmışlardır. Evet, burası nokta nokta hangi olay? Hakem olayı. Hakem olayı Hazreti Ali ile Muaviye arasında gerçekleşmiştir. Ne yapmışlar bu hariciler? Hazreti Ali'den ve onun ordusundan ayrılmışlardır bu hakem olayında. Nokta nokta konusu Şiiliğin en belirgin farklılığıdır. Nokta nokta imamet konusu, imamet yani devlet başkanlığı konusu Şiiliğin en belirgin farklılığıdır. Dördüncü cümle, ehli sünnete göre ehli kıble nokta nokta edilemez. Ne edilemez? Tekfir edilemez. Ehli kıble, ehli sünnete göre yani kıbleye yönelen kişi demektir. Yani namazı kılıp kıbleye yönelen bu kişi tekfir edilemez. Buna kafir diyemeyiz. Bir kişi namazını kılıyor, kıbleye yöneliyorsa tekfir edilemez.
Büyük günah işleyen kimsenin inancı ve ahiretteki durumu ile ilgili herhangi bir karar vermeyip, böyle bir kişinin hükmünü Allah'a havale eden mezhebe nokta nokta denir. Murci'e denir. Yani büyük günah kişiye zarar vermez diyorlar. Durumunu Allah'a havale ederiz diyorlar. D grubundaki sorular aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız, koyunuz. Yani doğru yanlış. Birinci cümle, Maturidilere göre cüz'i irade yaratılmamıştır. Yanlış, yaratılmıştır. Kişi iradesi kesbeder, Allah da yaratır demişlerdir ehli sünnet. İkinci cümle, haricilere göre büyük günah işleyen dinden çıkar. Doğru, hariciler büyük günah işleyenin dinden çıkacağını söylüyorlar. Üçüncü cümle, aynı dini metnin farklı şekillerde anlaşılması ve anlatılması mümkündür. Evet, aynı ayeti farklı anlayanlar olmuştur. Hadisi farklı anlayanlar olmuştur. Böylece mezhepler ortaya çıkmıştır. Diğer cümle, Murciye'ye göre bütün müminler iman bakımından eşit değildir. Yanlış. İman bakımından eşittir diyor Murciye, bütün müminler diyor. Şiiliğe göre imamet Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlerin hakkıdır. Evet, Şiiler böyle diyor. İmamet yani hilafet yahut da devlet başkanlığı Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlere layıktır, onların hakkıdır diyorlar. Doğru. Evet, itikadi ve siyasi yorumları şöyle bir toplu olarak okuyalım. Başlıca itikadi mezhepler ehli sünnet ve ehli bid'at olmak üzere iki ana başlık altında toplanır. Ehli sünnet, Selefiye, Eş'ariye, Maturidiye. Ehli bid'at, bid'at ehli olan mezhepler, fırkalar, Haricilik, Murciye, Şia, Mutezile, Cebriye, bir de Kaderiye var meşhur olanlardan. Bunlar da ehli bid'at olan fırkalardır. İtikadi ve siyasi yorumlar bu şekilde toplanıyor. Evet, bundan sonraki sorularımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sunusundan alınan sorulardır. 5 tane. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi mezheplerin ortaya çıkmasında etkili olan faktörlerden biri değildir? A. Sosyal sebepler. B. Hilafet meselesi. C. İslam düşüncesinin dogmatik yapısı. D. İslam'ın insana tanıdığı fikir hürriyeti. E. Yabancı kültür ve medeniyetlerin etkisi.
Doğru cevabımız İslam düşüncesinin dogmatik yapısı diyor. İslam düşüncesinin dogmatik yapısı demek yani değişmeyen, katı. Bu değildir. İslam düşüncesinde böyle bir yapı yoktur. Dogmatik yapı değildir. Doğru cevap C seçeneği. Diğer sorumuz, ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ehli sünnetin genel prensipleri arasında yer almaz? A. Hilafet nasla belirlenmiştir. B. İman dil ile ikrar ve kalp ile tasdiktir. C. Allah her kavme peygamber göndermiştir. D. Var olan her şeyin yegane yaratıcısı Allah'tır. E. İnsanlar yaptıkları işlerden sorumludurlar. Doğru cevap A seçeneği. Hilafet nasla belirlenmiştir diyor. Bu değildir. Ehli sünnetin prensipleri arasında yoktur. Nas, Kur'an ve sünnet, yani halifelik Kur'an ve sünnetle belirlenmemiştir. Az önce de çözmüştük buna benzer bir soru. 3. Aşağıdakilerden hangisi Şia mezhebinin temel prensipleri arasında yer almaz? Yani Şiilik mezhebinin temel prensipleri arasında yer almaz. A. 12 imam sırasıyla meşru halifelerdir. Hazreti Ali ile başlıyor. Muhammed Mehdi ile son buluyor. 12 imam. B. İlk 3 halifenin halifelikleri meşru değildir. Evet, böyle söylüyorlar. C. Sahabilerin fazilet sırası hilafet sırasındaki gibidir. D. Hazreti Peygamber vefatından önce Hazreti Ali'yi halife tayin etmiştir. Evet, bunu iddia ediyorlar. E. İmamet, hilafet kişilerin tercihlerine bırakılacak bir mesele değildir. Yani nasla belirlenmiştir diyorlar. Doğru cevap C seçeneği. Sahabilerin fazilet sırası hilafet sırasındaki gibidir cümlesi yanlış. Hilafet sırası Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Oysa bunlar ne diyor? İlk üç halifenin halifeliği geçerli değildir. Hazreti Ali'ninki geçerlidir diyorlar. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Bu Şiilik mezhebinin görüşüne aykırı. Dördüncü soru. Metinde Mutezile mezhebinin hangi temel prensiplerinden bahsedilmektedir? Prensibinden bahsedilmektedir. 5 tane prensibi var. Bu paragrafta hangisi soruluyor diyor. Büyük günah işleyen ne tam mümindir ne de kafirdir. Bu ikisi arasındadır. Eğer tövbe etmeden ölürse ebedi olarak cehennemde kalacak. Tövbe ederse mümin olarak cennete gidecektir.
A. Tevhid, B. Adalet, C. El-vaad vel-vaid, D. El-menzile beynel menzileteyn, E. El-emri bil ma'ruf ve nehy anil münker. Doğru cevap el-menzile beynel menzileteyn, iki konum arasındadır diyor. Günah işleyen, büyük günah işleyen ne mümindir ne kafirdir, ikisinin arasında bir yerdedir diyor. Doğru cevap D seçeneği. 5 ve son sorumuz. Hakkında bilgi verilen mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Müslümanlar arasında ortaya çıkan siyasi ve itikadi nitelikli ilk harekettir. Sıffin Savaşı'ndan sonra milattan sonra 657 yılında gerçekleşen hakem olayında Hazreti Ali'yi destekleyen ve bir grubun Hazreti Ali'den ve ordusundan ayrılmasıyla ortaya çıkmıştır. Hazreti Ali'yi destekleyen bir grubun Hazreti Ali'den ve ordusundan ayrılmasıyla ortaya çıkmıştır. Bu mezhebin taraftarları kendileri dışında savaşan herkesi küfürle suçlamışlardır. Yani başlangıçta Hazreti Ali tarafında idiler. Hakem olayı meydana geliyor Sıffin Savaşı'ndan sonra Muaviye ile Hazreti Ali arasında. Bu olayda Hazreti Ali'yi destekliyorlar. Daha sonra da ayrılıyorlar onlardan ve haricilik hareketi ortaya çıkmış oluyor. A seçeneği evet Şiilik, B haricilik, C Murciye, D Cebriye, E Mutezile. Doğru cevap haricilik. Böylece haricilik ortaya çıkıyor. Büyük günah işleyenlerin dinden çıkacağını söylüyorlar. Evet, Şiilik Hazreti Ali'yi ön plana çıkaran fırka, Mürciye büyük günah işleyenlere günahın zarar vermeyeceğini söylüyor. Cebriye insanın iradesinin olmadığını söylüyor ve insanın rüzgarın önündeki bir yaprak gibi akıp gittiğini söylüyor. Mutezile'de aklı ön plana çıkaran 5 tane temel esası olan bir fırka. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.